Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüsten dolayı hayatını kaybedenlerin sayısı üç gün içinde iki katına çıktı. Amerika'da bugün dokuz yüz yirmi kişi hayatını kaybetti. Özellikle New York'ta yeni vakaların ölümlerinin de önü alınamıyor bir türlü. Türk Mirası Başkanı ve stratejist Ali Çınar'la New York sokaklarında bir tura çıkacağız. Daha doğrusu New York sokaklarını göreceğiz. Ali Çınar, selamlar, merhabalar. Öncelikle kendinize dikkat edin.
Merhabalar Didem Hanım.
Maskeniz var gerçi, görüyorum onu. Şimdi New York sokaklarındaki e, izlenimlerinizi bir dinlemek istiyorum. Daha sonra farklı sorularım olacak. Çok boş görünüyor şu anda sokaklar ama.
Evet, şu anda bulunduğum yer Times Square. Yani yüz binlerin günlük aktığı, yani yürüyemediğiniz şu anda Times Square'de bomboş, sadece polisleri ve birkaç insanı görüyoruz. Genel olarak New York'ta hava çok kötü. Dün Başkan Trump'ın yaptığı korkutucu açıklamalardan sonra insanlar daha da evlerine kapandılar. Bilhassa New York Belediye Başkanı sadece bir hafta tıbbi malzemem kaldı diyerek sıkıntıların daha da arttığını söyledi. Dün e, Afet e, Kurulu Başkanlığı FEMA seksen beş tane e, morg tırı yolladı e, New York'a. O nedenle durumun New York şehrinde çok iyi olduğunu söyleyemem.
Evet. Peki e, neden e, da, daha öncesinde Donald Trump farklı açıklamalar yapıyordu. Bu kez e, bu açıklamaları yapmasının nedeni de elinde nasıl veriler var? Onu da paylaşır mısınız lütfen bizimle?
Şimdi kesinleşmiş vaka sayısı yüz seksen dokuz bin yedi yüz elli üç. Hayatını kaybeden Amerikalı ise dört bini geçti, dört bin doksan. Son yirmi dört saatte hayatını kaybeden Amerikalı ise dokuz yüz yirmi. Rakamlar gün ve gün çok ciddi şekilde artıyor. Başkan Trump dediğiniz gibi ilk başta hafife almıştı, grip nezleyle mukayese etmişti ama göründüğü gibi salgının çok aniden artmasıyla beraber e, bunun bir şaka olmadığını anladı.
Hı hı.
Şu anda ekibiyle e, bazı modelleme ve projeksiyonlar yaptı. Dün Başkan Trump e, iki nokta iki milyon insanın ölme ihtimali olabileceğini ama tedbirlerden dolayı bu sayının yüz bin ile iki yüz kırk bin arasında olacağını söyledi. Yani minimum yüz bin kişinin e, ölme ihtimalinden bahsetti Başkan Trump. Tabii bir nokta bir milyon test yapıldı. Bu test sonuçları ne kadar artarsa da vaka sayısı artıyor ama tedbirler geç alındığı için Didem Hanım e, şu anda sayı artıyor. E, yani dün Beyaz Saray'da yapılan bu açıklamalar hakikaten korkutucu ve bir panik havası var.
Peki Ali Çınar, e, zor günlere hazırlıklı olun derken Donald Trump neden bahsediyor? Yani yüz bin iki yüz bin ölüm gibi inanılmaz rakamları telaffuz etmek e, çok ürkütücü aslında. E, zor günlerden kastı ne Donald Trump'ın?
Zor günden kastı Amerikalıların hayatını kaybedeceği. Çünkü sayılar gün ve gün neredeyse ortalama bin Amerikalının ölmeye başladığı bir durumdan bahsediyoruz.
Korkunç gerçekten.
Yani vakaların arttığını, hayatını kaybedecek Amerikalıların fazla olduğunu, o nedenle de evinizden çıkmayın, en azından hayat kayıplarını azaltalım şeyi var, demeçleri var. Tabii test, aşı çalışmaları, bazı ilaçlar ki Doktor Öz hidroklorin adlı bir ilacın iyi gelebileceğini söyledi. Plazma konusunda, kan e, nakli konusunda bazı e, çalışmalar var ama genel olarak maalesef dediğim gibi sayılara baktığımızda yapılan modellemede e, yüz binin üzerinde bir e, can kaybından bahsediyor ve Nisan şu iki haftanın çok kritik olduğu belirtiliyor e, Beyaz Saray tarafından.
Peki özellikle şimdi sizin de bulunduğunuz yerde New York'ta neden bu kadar fazla ölüm var? Yine de tabii hem onu sorayım hem de araya girmemek adına sizi bölmemek için. Yani şu anda sokağa çıkma yasağı e, herhalde böyle bir engel yok, kısıtlama yok anladığım kadarıyla. Onunla ilgili detayları da paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki ilk New York, neden peki New York? Ee, New York valisi güzel bir açıklama yaptı.
Çok fazla ölüm var New York'ta. Evet.
İki açıklaması var. Bir, New York şehri uluslararası ziyaretçilerin, turistlerin en fazla geldiği yer. Yani Çin virüsü, Wuhan'daki bu virüs e, belki de bizim bilmediğimizden önce New York'ta diye bir açıklama yaptı e, New York valisi. İkinci nedeni de e, çok iç içe bir e, yapıda New York şehri. O toplu taşıma, sokaklarda insanların iç içe olması, büyük bir Çin e, town'u var burada. Ufak bir ilçesi diyeyim açıkçası. O nedenle e, bu iki nedenden dolayı da farkına varmadan e, bir yaygınlaşma oldu.
Doğru.
Salgın aniden arttı. Şu anda da önlenemiyor. Tedbirler de zamanında alınamadığı için. Yani New York Valisi Didem Hanım, belediye başkanı bangır bangır bize yardımcı olun. Hastanemiz sayısı az, yatak kapasitemiz eksik, solunum cihazları yeterli değil diye de e, sağlık sistemindeki sıkıntılar da ortaya çıkınca müdahaleler de gecikti. E, bu birinci soru. E, ikinci sorunuz,
Ee, kısıtlamalar, sokağa çıkmakla ilgili kısıtlamalar var mı? Yani nasıl e, tedbirleri alıyor? Bu tedbirler de Amerikalılar tarafından uyuluyor mu bu tedbirlere, kısıtlamalara?
şu anda e, otuz üç eyalette toplam iki yüz elli milyon Amerikalı evde kal talimatıyla evinde, ama zaruri ihtiyaçlardan dolayı dışarı çıkabiliyorlar, markete çıkabiliyorlar veya ihtiyaçları olduğunda polisin böyle bir zorlaması yok. Bazı e, şehirdeki belediye başkanları, Washington D C mesela, e, eğer gerekli görürse ben beş bin dolar ceza keserim diye bir açıklamada, beyanda bulundu dün ama çok ciddi yaptırım yok ama genel olarak Amerikalıların e, evinde kaldığını, kurallara kültür olarak da uyduğunu varsayarsak çok sıkıntı görmüyoruz. Zaten baktığımızda da şu anda sokaklar bomboş.
Evet, şimdi gerçekten de olağanüstü bir dönem e, Ali Çınar. Yani birkaç hafta önce dünyanın merkezi gibi gördüğümüz, sizin de arkanızda bulunduğunuz meydanlar, sokaklar mesela bomboş. Yani sadece birkaç araç trafiği var. Çok da fazla insanlar var ama çok seyrek. Şimdi tarihi olaylara gerçekten tanıklık ediyoruz hep birlikte. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, az önce de aktardım, Rusya'dan sağlık malzemesi yardımını kabul etti. Bu nasıl yankı buldu Amerika Birleşik Devletleri kamuoyunda? Bunu olumlu bulanlar oldu mu? Tepki gösterenler oldu mu? Nasıl bir e, tablo oldu?
Yani Başkan Trump'ın tarafı, Cumhuriyetçi taraf olumlu karşıladı. Şu anda zaten insani nedenlerden dolayı Çin'de New York'a iki gün önce tıbbi malzeme yollamıştı. O anlamda bunu biraz politize etmemeye çalışıyor Amerikan medyası ve kamuoyu. Zira Trump'ın Rusya'yla yakınlığı biliniyordu ama hatırlanacağı üzere Trump Putin'le bir görüşme yapmıştı üç dört gün önce. O nedenle insani olduğu için çok böyle olumsuz bir tepki görmedik. Dediğim gibi Amerika'da şu anda e, tıbbi malzeme konusunda çok ciddi eksiklikler var. O nedenle de hangi ülkeden gelirse e, tepki görülmeden kabul ediliyor.
Son soru, Amerika Birleşik Devletleri Çin'e tazminat davası açmayı ciddi ciddi düşünüyor mu? Bu konudaki son durum ne?
Amerikan Kongresi'nde geçen hafta e, birkaç kongre üyesi yasa tasarısı önerdi ve sizin dediğiniz tazminat konusunu gündeme getirdi. Yani şu anda kongrede bir tasarı önergesi var. Ee, ve anladığımız kadarıyla biraz sembolik, yani Çin'in tazminat ödeme gibi bir e, konusu söz konusu değil ama burada Amerikan medyasında ki Trump yönetimi de eleştiriyor Çin e, hükümetini. E, bu konuda böyle sembolik açıklamalar, yasa önerileri gelecek tazminat dahil olmak üzere ama e, çok sonucunun olacağını ben tahmin etmiyorum.
Ali Çınar, çok teşekkürler aktardığınız bilgiler ve yorumlar için. Ali Çınar'a, stratejist Ali Çınar.